Arkadaşlar bakın bu başka bir gün paraşüt düştü ve ben bir dakika sonra görebildim maalesef. Karşıda çekiyorlar şimdi paraşütü suyun içinden. Çıkarıyorlar, müşteriyi de çıkarıyorlar. Hava bugün karadan esiyor. Onun için düşürmüşler. Arkadaşlar şimdi size manyak bir video çekeceğim. Videoma hoş geldiniz. Tayland'da, Phuket'te şu an paraşütle uçacak birisi ama nasıl uçuyor ona bir bakın. Arkadaşlar hiçbir güvenlik önlemi yok ha. Müşterinin var, arkada binenin yok. Bak. Bak. <laughs> Arkadaki sadece tellendi gitti. Bu kadar. Yani arkadaşlar adam oradan düşse hiçbir can güvenliği yok adamın yani. <laughs> Böyle bir şey olamaz. Başlangıcı enteresan, bitişi daha da enteresan. Paraşüte başlayışları enteresan. Adam hiçbir can güvenliği olmadan atladı. Yani arkasına telleniyor diyeyim yani, arkasından sarkıyor iplere tutunaraktan. Bak nasıl duruyor şimdi arkada, dur. İşte iplerin üstünde tutunuyor adam. İnce ince ipler var. Ben de su sporlarında çalıştım biliyorum ama bizde tabii böyle değil yani. Bağlıyorsun otomatik her şey. Tekneyle asılıyorlar. Yani bir uzun ipleri var. Uzun iple kaldırıyorlar. Aynı uzun iple çocuk yönlendirerek, yani o üstündeki çocuk ipleri yönlendirerek buraya indirecek şimdi biraz sonra. Yani başlangıcı enteresan. Yani bitişi daha enteresan. Yani şimdi bir gelince görün yani. Bana acayip enteresan geldi yani. Şimdi göreceksiniz. İleride bir tane daha var, orada iniş yapıyor da o bayağı uzakta. 5-6 tane de paraşüt var buralarda bakın arkadaşlar. Herkes gelenler takıyorlar, yolluyorlar. Ücretleri de jet ski 30 dakikası 1500 baht. İki kişi yarım saat 1600 baht. Paraşütte tek kişi kısa tur diyor. Yani o 3 dakikadır. Demek ki bir de uzun tur var. Uzun turda 2500 baht. Burada da maymunla falan fotoğraf çekiyorlar. Bizim paraşüt ileride bakın yeşil olan. Türkiye'de böyle değil. Türkiye'de her şey otomatik yani. Tekneden kalkıyorsun, tekneye iniyorsun. Bir de böyle satıcılar var. Yani burası ya böyle biraz eski Türkiye diyeyim yani. Eskiden bizde de böyleydi. Sahillerde böyle satıyor, dondurma satıyorlardı. Mısır satıyorlardı, her şeyi satıyorlardı. Ama şimdi artık öyle bir şeyler yani bizim orayı birazcık daha modernleştirdiler mi? Yani böyle daha mı iyi oldu acaba bilmiyorum. Ama turist biraz daha yani salaşlığı seviyor demek ki. Arkadaşlar su sporcu bakın arkadaşlar paraşütü tutuyor. Yani paraşüt bunu uçurması imkansız gibi.
Birazcık balık etli kardeşimiz. 250 kilo kadar. Burada da satıcı ablamız buradan paraşüt satıyor. Ha bir de bir şey var arkadaşlar. Su sporlarının normalde bizim oralarda yani güvenlik şeritleri falan var. Burada yok. Bakın mesela karşıda şey var, jet ski falan. Yani giriyorlar çıkıyorlar. Şimdi paraşüt geliyor. Şu mu? Evet. Orada şu görünen şu bizim paraşüt. Şimdi inişine dikkat edin. Nasıl inişi <laughs> bir görün. Yani bu kadar olur yani. Anlatmaya gerek yok, izleyin şimdi. Yani arkadaşlar bu basit bir şey değil. Yani bu paraşütlerde yani ölenler oldu. Yani eskiden Türkiye'de de böyleydi aslında. Şu anda Türkiye'de geliştirdiler. Onun için tabii ölen falan olmuyor. Çok güvenli. Yani paraşüte binmek çok güvenli ama burada güvensiz yani bu paraşüte binmek. Bakın arkadaşlar çocuk nasıl duruyor. Allah arkadaşımız akrobat gibi duruyor. Hadi sadece ince iplerden tutunuyor yani o. Bak indiriyor şimdi. Arkadaşlar herkesi durduruyorlar şimdi. Yani burası yani güvenli bölge yapmış oluyorlar. Şimdi indirecekler. Binen adam da bir 50-60 yaşında var herhalde. Adam üstümüze falan düşmesin. Evet indiriyor. Evet oldu. <laughs> Gördünüz arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar olay bu. Bu kadar. Yani bir sadece paraşütü indiriyorum. Kaç? 3, 6, 9 kişi çalışıyorlar. Zaten paraşüt geriye gelince durdurmak için yani indirmek için bir 6-7 kişi hemen saldırıyor. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi, yorum atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.